Merhabalar efendim. Bugün eşim köydeyken dün akşam bana demişti ki yarın akşam şey yaparız, lahmacun yaparız. Hatta Sercanlara da söyleriz demişti. Lahmacun kendi yapacak ama hamurunu dedi sen yap bırak. Ben de hamurunu ilk defa yapıyorum bu arada arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Seviyor bizimki, ben de seviyorum lahmacunu. 8 bardak un koyacağım. Bunu bu elemedim. Pasta gibi olmadığı için. Evde ikili olmasın. 1, 2,
Sen şeye mi gideceğiz ha?
Ha buradan karşıya gidiyor.
Ha, oraya git, buradan gideceğiz.
3,
Ben nereye gideceğim?
Dik var atayla.
4,
Tamam. Daha bağırma.
5, 6, 7. İyi ki de bunu almışım tekrardan. Ama yeterli. Bence de almama da gerek yokmuş. Hepsini de koyayım artık. Fazla olsun dedi eşim de. Tabii haklı. Şimdi annemler falan da var yani. Veririz dedi. Eve de lazım olur. Az önce gittim yine marketten aldım. Bir tane daha aldım ben. Şimdi bunun ortasını böyle açıyorum. Elimi gösterebilirsin tatlım nasıl böyle yaptığımı. Arkadaşım bu arada çekim yapıyor. Çok az zeytinyağı koyacağım. Çünkü azıcık yumuşaklığını sağlasın. İnsan bayağı isteyen koyabiliyor. İsteyen koymayabiliyor. Ama ben tarifinde şey yaptım yani. Gördüm ve güzel. Şimdi önce yalnız bunu su alayım. Çok az eritmem lazım. Azıcık eritmem lazım.
Kaç lira abla?
Sizinki mi? 15 o, 30 o, 45. Tatlım az kapatabilirsin. Geleceğim. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Bunun ortasını açtığımda biraz zeytinyağı koydum. Şimdi o instant maya kuru mayaysa azıcık su koydum. Suda eritiyorum. Çünkü şey olsun, en azından içinde kuru kuru kalmasın diyerek biraz eritip ortasını öyle koyacağım. Ama yaş mayanız varsa eritmenize de gerek yok arkadaşlar. Bu arada kusura bakmayın, kamerayı ancak bu türlü çare bulabildik. <laughs> Ondan sonracığıma işte iyice erisin diye bakıyorum. Evet, erimiştir bence diye düşünüyorum. İsteyen dediğim gibi koymaya da biliyor. Ama ben iki tarifte gördüm. Birinde koymuşlar, birinde koymamış. Dedim ki ben koyayım bir bakayım nasıl olacak. Yine ortasına azıcık da tuz koyayım. İsteyen şeker de atmış ama gerek yok.
Tabii şimdi bu hamurun çok da tuz yapmayayım ki ne olur ne olmaz. Evet, şöyle de 3,5 bardak su var bunda ama ben bunun işte bakacağım kıvamına göre 2 bardağını şimdi koyayım. 4 tane bardağa şey katmışlardı. Diyelim ki un, 4 bardak un koydunuz. 2 bardak su katmışlardı. Ben 8 koydum ya. 8'in de önce bir az koyayım ki deneyeyim. Sonra ona göre dedim, duruma göre değiştiririm. Şimdi 2 bardak koydum. 3'ü de koyayım da bir deneyeyim önce. Evet, koydum. Şimdi yoğurmaya başlayayım. Unumuz var ne de olsa şey olursa. Suyumuzu da katarız fazla katı olursa. Tabii çok da yumuşak olmasın diye uğraşıyorum. Sanki 3 tanesi yetecek gibi. Çok az daha katarım belki. Aşırı da koyu olmasın ya. Azıcık daha ekliyorum. Burada 3,5 bardak vardı. 200 millik bardakla beraber çok az daha ekledim. Bakalım ne derecede. Evet. Azıcık daha koyayım. Ha, neredeyse zaten 3,5'u da koyduk sayılır. Arkadaşlar. Bir güzel versin. Evden yine merdanemi falan getirdim. Fırın var burada da. Aklına vurmuş bizimkinin. Yapalım dedi. Ben de zaten severim yani lahmacunu. Güzel olursa artık yaparız. Ay. Elin sıcaklığı önemli diyorlar ya bu kabarmasında. Arkadaşlar. Bence bu 3,5'un hepsini koyayım. Daha da koymayayım. Hep çok olur. Evet.
Zaten unlayıp da açacağız. Yine açmasına yardımcı olurum. İçini ayarlayacak, o yapacak. O zaman da ben de hamurunu açarım. Bence şimdi oldu. Öbürünü zaten açacağız da. Evet arkadaşlar, bunu şimdi böyle biraz daha yoğurup bırakacağım. Mayalansın o arada. Özgür gelene kadar saat 4:30 mayalanır. Tatlım, kapatabilecek misin? Sağ ol. Özgür başladı çekmeye.
Kap versene.
Tabii dur. Bunun içinde şimdi domates, soğan, biber de kattı. Hepsini karıştırdı, çektiriyor.
Getir.
Evet, çalışma hummalı devam. Tencereye koyduk çektiğini. Tabii. Bu arada arkadaşlar kedimiz hala kayıp. Üzüldük ama yok hiçbir yerde. Çıkacak inşallah. Ölmesin de. Önemli olan o. Ha, salça da.
Bundan sonra hepsi yoğrulacak salça malça. Karışık yine yoğrulacak.
Anladım. Özgür Şef mutfakta. Şimdi şey de olur hemen. Tarife göre mayaladım. Bunu bayağı doldurdun. İnşallah kırmıyorsun dişlerini.
Mama yapmasaydın ya.
Ha? Evet, salçayı da koydu. Biber salçasını.
Kıymaya dök işte.
Yağ da koydu, azıcık zeytinyağı.
Ne yapıyorsun? Aradım, niye bakmadın telefona? Neredeydin?
Etle bir güzel.
Ama çekerim ben giderken şeye doldururum götürürüm.
Eti de koydu. Aa, olur tabii ki, yaparsın ya canım.
Poşete koyarım.
Eti de koydu. Usta iş başında. Elinden gelmeyen yok maşallah.
Güzelce karışacak şimdi.
Aynen.
Etsiz değil bu.
Et de koydu.
Eti tabii yarım kilo koyduk mu? <laughs> Koyduk.
Yarım kilo,
Zaten çoğu kişi ne yapıyor? Öylesine salçalı.
yarım kilo
Tamam, yarım kilo işte.
5 kişinin şey çıkıyor bundan.
Yeter. Hayli hayli çıkar. Annemlere de veririk, gelir içerler işte.
Bundan fırını pişirmez.
Fındık şey yaparız. Öyle mi yapalım lahmacun? Küçük küçük.
Şimdi bunu dolaba atıp 10-15 dakika şey yapsın.
Aynen. Aa, biz ona neyi koymadık?
Tuz getir, tuz.
Maydanoz.
Maydanoz var mıydı?
Maydanoz annemde var mı acaba? Benim evde vardı.
Yoksa bırak, gerek yok. Yoksa önemli değil maydanoz.
Evde vardı, evde unuttum.
Maydanoz önemli değil, tuz getir. Yok yok, gerek yok.
Vardı, dur bakayım burada varsa. Bir bakayım.
Burada maydanoz.
Önce deneme yapalım dedik de yanmaz kağıt koydu şöyle. Pişirme kağıdı. Unlayacaksın yavrum, onun üstünü de unlayacaksın.
Bunlardan
Onun üstünü de unlayacaksın ki bol yine atmışlardı. Şu sandalyeyi de alayım da geliyorsa yere gelsin. Öyle küçük küçük yapmışlardı, ince mümkün olduğunca. Deneyeceğiz fırında nasıl olacak.
Tepsi nerede?
Bir saniye.
Mis kokuyor lan bu ne oğlum?
Bunu bir güzel halletti o.
Ne diye?
Pis kokuyor da.
Mis kokuyor lan bu ne?
Baksana ne güzel yapıyor. Çekiyorum bunu bir güzelden.
Tamam çek.
Ama bunu ben mayaladım. Gerisini o halletti. İçine içine ayarladı.
Hadi çek.
Becerikli adamın hali başka oluyor. Ne yapsın?
Her şey kayıyor.
Masa tabii. Altında şey var ya, pişirme kağıdı tabii ondan.
Dedenin de biraz erkeden ya böyle atayım iki tane ufak.
Aynen.
Şunu hiç alsaydık masada, şeyde alsaydık masada ya. Değil mi buna?
Nasıl ne bileyim. İyice aslında dezenfekte etsek daha iyi olur.
Nurhan sen gel, niye gelmiyorsun?
Tamam. Tamam. Ben.
Ha, şimdi bunları bir deneyelim önce.
Sen de bakalım bakalım pişiyor. Yani gerisini sen açarsın Melek. At üst üste koy yiyor ondan sonra.
Ondan sonra koyarım. Hadi bakalım.
Çıkarmış, ne iç yapmışım be.
Hadi malzemesi. Maşallah maşallah. Ne iç yaptı be.
Şş, baksana Nurhan.
Az bak.
Nurhan. Ne iç yapmışım be. Bir kaşık yok mu? Bir kaşık ver ya.
Yavrum kaşık.
Bunu kim yedi bu kaşığı? Hala buraya yemek geliyor ya. Böyle bol işte.
Biraz daha koy ona.
Şimdi çok tabii ya.
Bol keseden olsun. <laughs> Bol keseden.
Mideniz bulanır.
Peki.
Yok bir şey olmaz. İçine çok bir şey katmadık ki.
Peki.
Mide bulandırmasın. Çok fazla koyup da yok bir şey yapmaz.
Yok kızım, bir yeşil biber var, soğan, domates, biber salçası, kıyma.
Ha işte tamam oldu.
Sarımsak bile katmadım yani.
Aferin.
Şimdi ben kadından izledim, tavada yapıyor. Biraz tavada pişiriyor, ondan sonra fırında atıyor.
Fırına at.
Ben denemek için şimdi erkenden yaptım ama ötekiler merak açar. Ben şekilsiz açtım, kusura bakmayın yani.
Aynen ben. Olsun, <laughs> hiç sorun değil. Ustamız aslı bilmediği yok, bakmayın. Öyle iş geliyor yapıyor arada böyle.
Geçen de şeyde yapmışlardı böyle yaş yufkada. Aynen ona göre. Tepsiye göre bu kenarları büküyor. Ondan sonra kesip bıçakla yiyorlar. Biraz sert olur tabi o.
Bu daha yumuşak olur.
Bunlara kızmış mı soğan? Şey. Fırını.
O tepsiye almak lazım içinden.
Üstü, tepsi üstünde o. Çok oldu ya.
Elini yakmasın ama.
Çok kalın oldu değil mi? El eline şey yapıyordu bunu.
Yok yok kızmamış.
Yok yok gayet iyi.
Bakalım Melek, bu kağıt yanarsa ben sana soracağım Melek.
Yok yanmaz.
Ona koymuşlar ki hep ona yavrum, ona koymuşlardı.
Yanmaz yanmaz yok. Yanmaz kağıda koymak zorundasın.
Geçen de biliyorsun da.
Yapıştı işte ama.
<laughs> Al tabii yavrum.
Geçen pizzalar hep yapışmıştı. Onun için dedim ya. Üste üste.
Üste koy onu.
Altına atma, altına atma. O tepsinin üstüne koy.
O zaman şunu çıkaracağım.
Fark etmez ki, onda kalabilir.
Yok çıkartmana gerek yok ya.
Fark etmez, olsun o. Elinizi yakayım bari.
Tam bitsin şimdi.
Tamam, ben de şimdi diğerlerini açarım.
Sen şimdi aç bunu, arayayım onu koy, üstü tepsiye bir yere yığ, tamam mı?
Ellerine sağlık. Tamam.
Onun arkasına yesin.
Tamam canım.
Yok, bir tepsiye yığ şunun içine.
Tamam. Tamam.
Bakalım öbür fırına bakacağım ben şimdi. Oluyorsa öbür büyük fırına.
Tamam canım.
Ha, benim saatim var.
Evet. Biraz da ben açayım bakayım nasıl olacak.
Bak şey yapıyor akşama, gördün mü? Yine iyisin akşama.
Ben yapıyorum, yapar mı?
<laughs> Aşk olsun.
O işini ben hazırladım.
Tabii.
Daha ne olsun bak.
İşinin harcını ben hazırladım.
Olsun burada.
Mayası kekim yaptı koca.
Bir hamuru açtı, hamuru açsın dedim. O kağıt kayı, kağıt olmaz ya. Şunu temizle, masa üzerine güzel bir sil.
Yok yok, şimdi yapmaya çalışacağım ben.
Masa üzerine onunla ya. Oh, bana da bak. Ben de fazla buraya.
Aslında tepsinin üzerinde de olurdu ama.
Bugün bana sonu bıçak yedin arkadaş.
Tersine çevirseydim.
Bakın böyle.
Yeterli, ne yapayım? Biraz evet oyalıyor. Niye derseniz şeyin üzeri kayıyor. Yanmaz kaynamaz. Olsun. Azıcık da elimle düzeltirim. Olur biter.
Tavuk sırtında.
Abi ben buradaki bu gelen kimseye bir şey sormuyorum artık ya.
Buna bakayım sen.
Benim arabam yok.
Bu kedi buraya gelecek bu akşam abi.
Bu şeyin o.
Kimin?
Evet. Şimdi şunun üzerine yığalım.
Cinin burada ne işi var lan?
Ha, burada duruyor ya.
Unlayalım. Şöyle yığalım.
Adama bir şey deme şansımız yok.
Niye? Ben rast geldim de bak demeyeyim demeyeyim.
Kimsenin tapulu malı olmadığı için, vergi vermediği için herkes çekebiliyor.
Evinin kapısına çeksin. Onun evinin kapısına vergi mi veriyor?
Nereye?
Kendi evinin kapısına çeksin.
Nablıya mı?
He.
Bir de bu arabayı oraya kapısına çekecek hemen o arabayı. Bir yaparsan öyle.
Ya bu burası bilmiyorum.
Heh.
Buraya çekmek yasak herhalde. Orada çok trafik var. Araba var mı burada ben bilmiyorum.
Yapacak mı?
Yok yok.
Öbür binanın garajı da var, yanındaki binanın.
Yok yok abi arayı döndüm araba çekilir
Evet.
Oğlum
Çok da büyük olmasın.
Zannetmiyorum.
ben buraya geldiğim zaman bir araba yoktu abi burada ya. Bir araba çekemiyordu abi.
Sen yüzden oldu ama. Sen bir araba, iki araba sokarsan kapıya.
Buralardan eskiden ne kamyonlar vardı ha?
Şş baba sen iki...
Kamyon, Hüseyin kamyonu çekiyordu abi buraya.
Yok yok daha eskiden.
Daha eskisini bilmem. Hüseyin kamyonu çekiyordu ya.
He, 30-40 sene, 50 sene önce.
La 50 sene önce bir de babam bir yaşıydı.
Adam diyor ki. Yani sen dünyada mıydın dedi.
Aa, ah. Burada, burada Bemecan'ın yanında demir topluyor, çalıştı.
Konuşuyordu ha.
Buralarda ne adamlar geldi?
Sevmeli miydi Emrecan?
He?
Kollu muydu?
He he, ben Bemece.
Azıcık daha un koyalım.
O da bu değil. Tabii tabii tabii.
İşte yeri şey olunca biraz oyalıyor arkadaşlar.
Valla bilmiyorum, benim arabam yok.
Ama ne yapalım?
Bunu şimdi yapalım.
Ekmek aldınız mı?
Öyle.
Abi ucuzmuş burada. Koca burayı bozdu. Şu koca kamyonu buraya çekti. Koca kamyonu buraya çekti. Boyun niye dükkana verdiğim vermiyor. Ha, hiçbir şey açmazsın sen ya.
Geldim, kapıdayım.
Ne? Aha, bir bokunu yemiş seni.
Çay ocağımı açacağım.
Hadi kendin içeride oturup da.
Burada lazım değil mi Murat?
Ver şuraya dedim, ev yemeklere çevireyim dedim, şurayı büyüteyim dedim ya.
Ya burada lazım değil mi abi?
Ver şurayı sen bana yapayım güzelce, işini ben yapması daha iyi.
Unlayayım da yapışır yapışır.
O ileri doğru sen olsun, ileri tarafa doğru yol var ya, orası sağ yeter.
Nere?
O öbür tarafa doğru giden yeri. O tarafa, o tarafa ver, ben burada bir dokanırım.
Özgür senin kendin akıbeti
Oraya
Gitti ya, ona yanıyorum
o
ev yemekleri falan koyayım
ya.
gitti o.
ben abi.
Abi yemi olsun.
Üzülüyorum da.
Abi yemi olsun, abi yemi.
Sen düşün ben düzümü.
Anam ölmese bari, yazık kedime.
Ne işin var ya?
Ben de işim yok.
Sen üstünü yaptır önce da. Bakayım. Bakayım gezelim mi?
Abi güneşe bak.
Baktım bu, yaptım bunu. Altını naylon çektim.
El birliğiyle lahmacun.
Ne yapıyorsun?
Şunu da atalım. Özgür'ün kendisi daha gelecek değil. Anladın mı?
Zaten
Şu.
Belli olmaz ya, öyle deme.
binayı açmıyorsun zaten.
Yok yok, şu suyu da atalım. Bu ben sana söyleyeyim.
Üzüldüm ya.
Yaptım o ben duvarı var ya, duvarı dönmen lazım abi.
Ya öldü, öldü ya da biri evini aldı bakıyor.
Abi duvara dönmen lazım, o zaman keser.
Öldü zaten, üzüle üzüle mahvoldu.
Bunu yapıldı mı? Yapıldı ya o. Yapıldı bir şey ya. Bir şeydi burada taşardı şey burada fazla.
Evet. Şöyle şöyle çevirdiniz miydi zaten. Gayet de güzel.
Adam ne adam cam büyütüyor.
Burada da farklı binanın dışından arı geliyor.
Abi kimin arabası böyle bu renkte değil ki kimin arabası. Biraz kırmızı. Kırmızı değil onun arabası.
Özgür undan az çıkar zannediyor. Bu undan az çıkar mı? Bayağı bir çıktı. Daha ne olsun?
Yaylaya gittin mi?
Azıcık şöyle yapalım.
Abi Bektaş'tan bir ev tutsa. Varsa uygun he. Bak aklına olsun şöyle bir ortası olsa yeter. Ha kasımlar arası girip kalmaya ya. Ben aklıma birisi değil, 7-8 bin lira benim var bilmiyorum. Öyle uygun bir şey içerse bana da ver. Ya ben tutacağım abi.
Tam yaylada satılır yani.
Ya satın yapmayacağım abi ya. Bir hafta 5 gün öderim ya. Binadan mı?
Yok lan satılır.
Satılır tutun işte öyle.
Abi 1,5-2 lira neyse o da abi ya.
Ya ben iyi.
Evet. Şöyle biraz daha unlayalım.
Böyle kiralayasım var bu sene bakalım. Mele mele atacağım ya bu sene.
Götür beni yaylaya.
Bekleşte ev tutacağım ha bu sene.
İyi haydi bakalım.
Aylık 8 bin lira. Anan manan alıp gider bir hafta kalır.
Evet.
He, gelme gel gidin Bektaş'ta kalın.
Aynen.
Ha, bıçakla kesiyor onu. İçmeye başladın mı?
Değil mi?
Yok. Abi lahmacun yapmaya deniyoruz da bakalım
Oo.
Buyurun.
fırın pişiriyor mu?
Lahmacun olur mu Muhammed fırında?
Buyurun.
Pişer mi?
Millet yapıyor ya.
Abi çekiyor mu?
Nasıl çeksin?
Aman tanrım.
Çekiyorum.
Fırın tam.
Açma. Açarsan olmaz.
Yok fırın daha ısınmaya başlamadı.
Bir yandan.
Şu büyük fırına bakayım bak.
O zaman ama içine koymuşuz hemen onu.
Ulan ne zaman ısınacak kardeşim? Bir saat oldu ya.
Az fırın ısınsa da öyle koysan da.
Evet.
Ya ben denemek için öteki atmak şu anda ya.
Bunu deneyecek bu ya kocam.
Hayır, o hamur olur ha şimdi o. İyi olmaz.
Ben onu hallederim.
Bak Muammer biliyor.
Bunu yer. <coughs> Ortadan kaldırır.
Ben kendime pişirdim bunu.
Sen onlara özellikle <laughs> ayarla.
Tencereye kendime attım bunu.
Tamam, sen onu özellikle ayarla, direkt onun önüne koy.
Aynen. Aynen öyle.
Abi içine et koydum bunu da atılır mı çöpe? Hamur olsa yine yiyeceğim.
Sen de haklısın.
Yer yer. Bizim herif tane kaçmaz.
Şu niye çalışmadı şimdi merak ediyorum. Çok çok merak ediyorum.
Benim o fırınım çalışıyor normalde.
Yani şu ne? Şu poşette ne var ya?
Ama niye böyle oldu ben de bilmiyorum.
Şu poşette ne var? Allah'ını seversen benim. Şu poşetteki ne?
Ne o?
Fırın üzerinde.
Neyse. Buraya koyma, bunu masaya koy.
Dur. Ben fırını çekeceğim.
Şöyle tatlı var.
Ben fırını çekeceğim.
Kalkar da.
Bekle.
He doğru. Tamam yavrum.
Dur, kablosu mu koptu?
Çünkü böyle yapmıyordu. O fırında ben ne kekler yaptım. Annemdeyken.
Zeytin geldi değil mi?
Oh, neyse. Ara verelim.
Bunu
Evet.
hamuru pişiyor. Bak hamuru pişiyor. Ben mesela şey yapayım.
<laughs> Evet arkadaşlar. Biz böyle. Evet, bir fasıl lahmacunumuz çıktı. Sercan'ım geldi. Şimdi Yasemin'im gelecek.
Evet, vallahi çok güzel gözüküyor.
İnşallah beğenirsin.
Kokusu falan.
Çok güzel yaptı içine.
Üzerine fazla pişmedi şey Sercan.
O kokusu mokusu da çok
İçine
Ama
iyi.
ne varsa bir de bunu rondodan geçirdik.
sende davul fırın varsaydı olurdu.
Davul fırın yok bizde.
Adam onu şey yapmıştı yani.
Normal böyle fırın işte.
Yaş hukkaya yapmıştı internette adam.
Davul fırın dedi.
Büküyor kenarlarını.
Davul fırın bu eskiden şey olan fırın.
Yuvarlak yuvarlak.
Yuvarlaklar vardı ya.
Ekmek fırın, o çok güzel.
Yuvarlak he.
Aynen o çok güzel oluyordu onlar.
Ondan evet, ondan ben almayı düşünüyorum ya. Evde dursun bir kenarda. Ondan şey falan
Aynen lazım oluyor.
Ben niyetim olsun şimdi köye fırın yapacağım.
aynen.
Enişten köye yapacak fırını.
Burasını alacağım böyle ufak fazla bir şeyle lahmacun.
Yap yap.
İçine tavuğu mavuğu at, hapiste kapı, ağzı kapat.
Hani sürsün içine, ondan sonra çıkarıp alır işte.
He.
İçinde ateş içinde yanacağı için közü kenarda kalıyor.
Taş fırın.
Kapı odununu alıyorsun. Köz olduğu zaman kenarına atıyorsun, pişiyor.
Aynen.
Yap.
Ocaklar böyle.
Taş fırın yapacak enişte.
Ya köyün var abi, sen şimdi yapman lazım tabii.
Ha buradan ha bu sehpa kadar olsun.
Benim köyüm olsa ben de yaparım ya. Böyle fırın şeye
Evin kapısını yapacağım.
ne diyor, tandır fırını böyle.
Evet, tandır gibi.
Tandır fırını değil, şey atıyor böyle.
Ha, okunacak ezan.
Ezan da okunuyor herhalde.
Ekmek at pişsin.
Evet, ezanımız okundu.
Aziz Allah Celle.
Sercan'a su versene.
Orucumuzu açalım.
Sercan'a şuradan bir su versene.
Şeyle açayım ya. Zeytinle.
Böyle buradan bir su versene, bir su ver.
Su vereyim çocuğum. Al yavrum. <laughs>
He.
Bana da göstereceğim.
Durumumuz açıldı. Evet, biraz da Yasemin'in başladı.
Dedim mesela köyde gelecek.
<laughs> Hep beraber yaptık ettik.
Burası götürme şey şarjlı. Şarjlı motor aldım ha. Şey.
Ben yedim bir tane, bir tane daha açayım dedim.
Geçen bugün ben verdim size.
Ha,
Afiyet olsun yavrum.
İyi çıktı mı?
işimi yarıyor. Ha, ben şarjı fazla onu bile kesiyor.
İyi.
Bir de benim yöntemimle pişirelim, tamam mı?
Evet arkadaşlar, size hayırlı akşamlar.
Ne gibi?
Bizler çok şükür yedik içtik.
Tepsinin arkasında pişireceğim. Altına un atacağım.
Hepinize afiyet olsun. Hayırlı iftarlar bu arada.
Ters mi koyacağım diyor.
Allah'a emanet olun efendim.
He, o zaman şey gibi oluyor.
Görüşmek üzere inşallah.
Olsun, öyle yapalım.
Taş fırında pişmiş gibi oluyor altına un atınca.
Kendinize çok iyi bakın.
Tamam, öyle yapalım.